Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Samsung J beş iki bin on altı modelin ekran şifresi nasıl kırılıyor onu sizlere paylaşacağım. Ve şu anda cihazda şifre var. Şifre olduğu için de cihaza erişemiyoruz. Cihaz açıkken hard reset atılmıyor. Cihazı kapatmamız gerekiyor. Lakin cihazı kapatırken tekrar şifre ister sizden. Bir bakalım. Cihazı kapat diyorum. Çünkü açık bir şekilde format atamıyorsunuz. Hard reset'e girmiyor. Evet, tekrar şifre isteyecektir. Evet, gördüğünüz gibi telefonu kapatmak için şifreyi girin. Şifreyi de bilmediğimizden dolayı giriş yapamıyoruz. Bu modelinde Samsung J beş iki bin on altı modelinde bataryası sabit olmadığı için kapağı açıp bataryasını çıkarıp tekrar takıyoruz. Şu anda cihaz kapalı. Çünkü kapalı modundayken format atılıyor. Hard reset atılıyor. Şu anda kapalı gördüğünüz gibi. Evet, buna format nasıl atacağız? Hard reset'i. Menü tuşu, power tuşu, bir de ses artı tuşuna basılı tutuyoruz. dokuza kadar sayıp ekrana bir robot resmi geldiği zaman bırakıyoruz. Aynı anda tuşlama yapıyoruz. Evet, dokuza kadar saydım. Biraz beklememiz gerekiyor. Galaxy J beş iki bin on altı. Biraz beklememiz gerekiyor. Acele etmeyin. on beş yirmi saniye gibi bazen bekliyor moda girmek için. Evet, şimdi de komut yok diyor. Yani no komut, komut yok. Bu durumda da hiçbir tuşlama yapmıyorsunuz. Kendiliğinden reset moduna girecek. Bu da en az da on beş yirmi saniye bekliyor. Bazen de daha fazla bekleyebiliyor. Hiçbir tuşlama yapmıyoruz. Çünkü bazen müşteri diyor ki İzzet Bey ben format atıyor ama orada komut yok diyor ya da no komut diyor. Ne yapmam gerekiyor? Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Şöyle bekliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi herhangi bir tuşlama yapmıyorum. Kendiliğinden reset moduna girip, evet, gördüğünüz gibi şu anda reset moduna girdi. Ses kısma tuşuyla aşağıya getiriyoruz.
bir, iki, üç, dört, beşinci şıka getiriyoruz. Wipe Data Factory Reset. Bunu power tuşuyla onaylıyoruz. Tekrar Yes'e getiriyoruz. Tekrar power tuşuyla. Evet, şu anda formatlıyor. Bu işlemi üç kere yapmamız gerekiyor. Evet, tekrar yapıyoruz. beşinci seçeneğe getiriyoruz. Power tuşuyla tekrar power tuşuyla onaylıyoruz. Evet, bu ikinci seçeneği bir daha yapacağız. Tekrar beşinci şıktan Wipe Data Factory Reset'e power tuşuyla onaylıyoruz. Tekrar ses kısma tuşuyla aşağıya getiriyoruz. Tekrar onaylıyoruz. Evet, bu son kez atıyoruz. Evet, şimdi de robot sistem yeniden başlat diyoruz. Tekrar power tuşuyla evet diyoruz. Evet, şu anda şifreyi kırdı. Cihazın açılmasını bekliyoruz. Samsung J beş iki bin on altı modeli için ekran şifresi, desen ya da pin kodu girildiği zaman cihazda da aynı zamanda pin var. Pin, desen, bir de şifre cihazda oluyor. Üçü de aynı güvenlik nedeniyle cihazınıza konulan bir şifredir. Aynı şekilde kırabiliyorsunuz. Hard reset atarak home tuşu, power tuşu, ses artı tuşuna basılı tutuyoruz. dokuza kadar sayarak ekrana robot resmi geldiği zaman bırakıyorsunuz. Beşinci seçenekten Wipe Data Factory Reset'e tıklıyorsunuz. Power tuşuyla onaylıyorsunuz. üç kere aynı işlemi yaptıktan sonra tekrar yeniden başlatıyorsunuz ve içinde şifresi varsa kırılıyor. Bilginiz olsun. Evet, şu anda cihazın açılmasını bekliyoruz. Bu açılma da biraz sürebiliyor. Bazen beş dakika, bazen on dakika. Bu değişkenlik gösterebilir. Yalnız bu işlemi yapmadan önce şarjınız dolu olması gerekiyor. En az da yüzde ellinin üzerinde olması gerekiyor. Ha, bataryanız iyi gitmiyorsa şarja takıp bu işlemi yapmanız gerekiyor. Aksi takdirde cihazınız askıda kalabilir. Bilginiz olsun.
İzzet abi kolay gelsin.
Evet, şu anda cihazın açılmasını bekliyoruz. Söylemiş olduğum gibi bazen beş on dakika sürebiliyor.
Evet, bu arada aklınıza takılan sorularınız varsa yorum kısmına yazarak bizlere ulaşabilirsiniz. Bizler sadece yorumunun cevabını değil, sizler anlayana kadar cevap yazmaya devam ediyoruz. Evelallah. Ha, geç oldu, ayıp olur, rahatsız etmeyeyim. Ben rahatsız olmam, bilakis şeref duyarım. Sizlere bilgi verdikçe inanın daha huzurlu oluyorum. Evet, o huzuru sizlerle paylaşmak adına her zaman emrinizde amadeyim. Çünkü KAZĞANLAR İLETİŞİM halk kanalı olduğu için elimde ne geliyorsa var gücümle yapmaya çalışıyorum. Ve yapmaya devam edeceğiz. Evelallah. Aslında videolarımı kısa ve öz çekmek istiyorum. Lakin bazen sürebiliyor. Hani sonu da görmeden videoyu sonlandırmak istemiyorum. Çünkü cihazın açılması gerekiyor. Bazen telaşa kapılıyor. Müşteri diyor ki İzzet Bey ben format attım hala açılmadı, Samsung yazısında kaldı ya da L G yazısında kaldı. Evet, normaldir. Söylemiş olduğum gibi bu biraz sürebiliyor. Cihaza göre değişebilir. Yalnız bu işlemi yapmadan önce şarjınız yüzde ellinin üzerinde olması gerekiyor. Eğer bataryanız iyi gitmiyorsa, zayıfsa şarjda bu işlemi yapmanızı tavsiye ediyorum.
Murat. Murat.
Evet, şu anda Android yazısı geldi. Başlatılıyor Android. Şu anda uygulamalar yükleniyor. Evet, gördüğünüz gibi.
Ha bir de bazen müşteri soruyor. Diyor ki İzzet Bey, format esnasında benim cihazım bayağı bir ısındı. Evet, ısınması normaldir. Şu anda cihaza baktığımda biraz ısınmış. Evet, ısınması normaldir. Çünkü format atıyorsun, cihaz zorlanıyor. Zorlandığı için de haliyle ısınıyor. Evet, şu an on dakika olmuş, hala devam ediyor. Çünkü bazen daha fazla da sürebilir. on dakika, on beş dakika, yirmi dakika bile süren cihazlar var. Hani bu durumlarda panik yapmayın. Evet, gördüğünüz gibi şu anda uygulamalar yükleniyor. Bu kendi orijinal uygulamaları yüklüyor. Evet, şu anda cihaz sıfırladı. Bir de ilerleteceğiz. Başlat dedik. İleri diyorum. Aynı zamanda kurulumu da yapacağız. Hüküm ve koşulları, son kullanıcı lisansı sözleşmesini onaylıyoruz. Bunların hepsini basıyoruz. Tümünü kabul ediyoruz. Cihaz biraz kasıyor. Evet, tümünü kabul et diyorum. Şu anda cihaz kastığı için sanki işlem yapmıyor gibi. Evet, şu anda sonraki diyorum. Tarih ve saat gerekirse ayarlayın diyor. Zaten otomatik olarak geliyor. Bazen de gelmeyebiliyor. İçinde sim kartı varsa internete bağlıysa gelir ama değilse tarihi güncellemeyebilir. Bilginiz olsun. Evet, şurada diyor cihazınıza bir isim verebilirsiniz. İlerle dediğiniz zaman devam eder cihazınız. Evet, burada gördüğünüz gibi desen, pin ve şifre olmak üzere toplamda üç tane seçeneğiniz var. Desen kilidi zaten çiziyorsunuz. Pin kodu da rakamlarda oluşmaktadır. Şifre ise hem rakam hem de harflerde oluşturmaktadır. Evet, şimdi değil diyeceğim. Evet, kabul et diyoruz.
Evet, oturumu aç diyor. Hesabı oluştur. Eğer hesabınız yoksa Play Store'da hani uygulama indiriyoruz ya. Eğer yoksa oluştura bastırarak yeniden oluşturabilirsiniz. Ama elinizde varsa, aklınızda varsa oturumu aç diyorsunuz. Elinizde yoksa da geç diyorsunuz. Geçici olarak cihazını açabilirsiniz. Evet, şu anda geç diyorum. Evet. Son dedim. Evet, gördüğünüz gibi cihazı sıfırladık. Evet, bunun içinde herhangi bir bilgi kalmadı. Hani daha önce fotoğraf, resim, video gibi uygulamalarınız varsa hepsi siliniyor. Maalesef. Evet, gördüğünüz gibi cihaz yeniden sıfır aldığımız fabrika ayarından şu anda. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın.